Dın tı dın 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 tı dın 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 dın.
on on bir yaşlarında olmam lazım ama tam da kestiremiyorum o yaşı. Özellikle bazı anlattığım şeyler üzerinden neredeyse yirmi yıl geçtiği için artık hangi yaşta hangisi olduğu tam kestirilemeyebiliyor. Bunları hatırlamaya çalışırken genelde bir şeylere bağlamaya çalışırım. Bir arkadaşım vardır mesela, o arkadaşınla şu şu yaşların arasında arkadaşlık yapmaya devam etmişsindir. Tamam, demek ki o yaştasındır. O sırada şöyle bir ayakkabım vardı. O ayakkabı ne zaman alındı? Ha tamam, o zaman şu yaştayımdır. Köşede bir tane dükkan var. O dükkan ne zaman açıldı? Şu dönemde, tamam demek ki o yaştayımdır. Böyle hatırlamaya çalışırım genelde yaşı kestirme kısmını. Sokakta takılıyorduk. Bizim sokaktan bir de yan sokaktan birkaç kişilik bir arkadaş grubumuz olurdu. Gece on bir on ikiye kadar dışarıda takılabilirdik. Annelerimiz bizi çağırana kadar sokak bizim oturma odamız gibi bir şey olurdu. Çok da keyifli oluyordu aslında. Çünkü diğer türlü sadece eve kapanıyorsun. Evde ne yapabilirsin? Bilgisayarım vardı tamam ama bilgisayar da tek başına yeterli bir şey değil. Oturup televizyon izlemeye kalksan o da bir yere kadar sıkıcı oluyor. Ama en azından şöyle bir şey var. O zamanın televizyonu şimdiki televizyondan daha kaliteli. Ciddi anlamda güzel projeler de sunabiliyorlardı. Ama konumuz bu değil tabii ki. O takıldığımız tayfa şımarık bir tayfaydı. Ki zaten arkadaş seçimleri konusunda da kendim gibi şımarık insanları <laughs> seçerdim. Ama bu konuda şunun altını da çizmek gerekiyor. Şımarıkla kötü arasında fark var. Biz şımarıktık. Bizim yaptığımız kötülükler genelde böyle küçük çaplı şeyler olurdu. Yaramazlık diyebileceğimiz şeyler olurdu daha çok. Bir gün saat sekiz dokuz olması lazım. Havada kararmış. Yan sokaktan çocuklar çığlık ata ata gelmeye başladı ama sevinç çığlığı bu. Geldiler yanımıza, ne oluyor dedik. Bakkalın deposu açık kalmış diyorlar. Lan nasıl olur? O bakkal da saat beş altı oldu mu kapatır, öyle gece on ikiye kadar kalanlardan değil. Bir gidelim bakalım dedik. Gerçekten bakkalın deposu açık. Ama öyle sonuna kadar açık değil. Yerden bir karış belki var belki yok. Böyle ucundan açık. Sadece elimizi sokabiliyoruz. Körlemesin artık ne tutarsan. Hani o yaşlar abur cuburun en sevildiği yaşlardır. Hazine bulmuş gibi olduk. Şunu da planladık. Dümdüz dalarsak kolu komşu görür. Bizi şikayet eder sabahında. Onun yerine şöyle bir şey yaptık. Kepenklerin dibine çöktük. Sanki orada oturup muhabbet ediyormuşuz gibi takılıyoruz. Bir yandan da elimizi sokuyoruz. Ne çıkarsa artık. Bu oyunlarda kutu açma olayı olur ya, sandık açarsın içinden rastgele bir eşya çıkar. Onun gibi elimize atıyoruz, şansımıza ne gelirse. Çekiyorsun jelibon, çekiyorsun cips, çekiyorsun çikolata. Ama bunları yaparken de bu arada çok da abartmadan yapmaya çalışıyoruz. Yani kalkıp da adamın da bütün malını almıyoruz. Mesela iki tane jelibon aldın mı? Tamam yeter, daha fazla almana gerek yok. Aynı şey gofret için de geçerli. üç dört tane alsan yeter. Kolu komşu da görmedi. Çünkü orada arkadaşlarla takılıyormuşsun bir hissi vardı. Oturduk gece on ikiye kadar bir yandan cipsimizi yedik, jelibonumuzu yedik, gofretimizi yedik. Şimdi büyük ihtimal videonun başlığını bakkalın deposunu patlattık gibi bir şeyle yazmış olurum. Böyle deyince adamı yüz bin liralık soymuşuz gibi düşünmeyin. Bugünün parasıyla toplasan yüz liralık bir şey almışızdır.
Ama o yaşlar için yüz liralık abur cubur dediğin şey hazinedir gerçekten. Bunu da bir kereliğine yaptık. O kepenk sürekli açık kaldı böyle, tam kapanamadı bir türlü. Diğer çocuklar yapmaya devam etti mi bilmiyorum ama biz en azından bir kereyle sınırladık kendimize. Çünkü şunu da biliyorduk, daha fazla yaparsak adam gerçekten zarara uğrar. O da ayıp. Ha yüz liralık bir şeyi çalmak kötü değil mi derseniz kötü. Ama çocuktuk, yaramazdık. Savunmam bu şekilde en azından. Sizin de varsa benzer anılarınız yorumlara yazabilirsiniz dostlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.